Evine misafir gelmesini istemiyor musun? Bir gün Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bir sahabi eşinden şikayete gelir. Benim eşim misafir sevmiyor. Bana ne gibi tavsiyelerde bulunursunuz der. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yarın size misafir olacağım. Sahabi eşine Efendimizin geleceğini müjdeler. Eşi çok sevinir. Efendimiz bir sevinç içinde ağırladıktan sonra Efendimiz yola koyulmuş. Sahabinin eşi tekrar giderken pencereden bakmış. Bir de ne görsün. Getirdiği tepsinin içinde yılanlar, çıyanlar, akrepler doldurmuş geri gidiyor. Hemen eşine seslenmiş. Eşi koşarak Peygamber Efendimizin yanına sormaya gitmiş. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem eşine anlat. Misafirin güzelliği yiyeceklerle, ikramlarla, bereketiyle gelir. Ve evden giderken bütün kötülükleri alır ve götürür. Tepside gördüğü kötülükler, günahlar, kavgalar, dövüşler misafir ile çıkar ve gider. Ve eve huzur, bereket gelir. Eskilerde hiç boş kalmayan evler, misafirsiz durmayan ev sahipleri vardı. Şimdiki zamanda akraba veya uzak yakın kim olursa olsun maalesef ki